İnsan hayatını devam ettirebilmesi için gerekli olan en önemli unsurlardan biri vücut içerisinde yeterli oksijen miktarının olmasıdır. Dışsal veya içsel durumlarda, örneğin bir kazada veya alerjik şok esnasında organlara oksijen gitmemesi halinde birkaç dakika sonra ölüm kaçınılmaz olur. Bu nedenle hastanın nefes almasını engelleyen bir takım tehlikeler söz konusu ise yeterli miktarda oksijenin verilmesi gerekmektedir. Bu durumda endotrakeal entübasyonun uygulanması normal yoldur. Ancak bu işlem başarılı olmaz ise bir koniotomi yardımı ile tehlikede olan hastayı kurtarmak en başarılı yoldur. Şimdiye kadar kullanılmış olan aletler birçok problemi de beraberinde getirip koniotominin başarısız olmasına sebep olmuştur. Airfree'nin uygulanmasındaki amaç alt gırtlağa gitmesi gereken havanın geçişini sağlamaktır. Gırtlağın anatomik yapısına bakıldığında krikoid ve tiroid kıkırdağı arasındaki boşluk on bir milimdir, yaklaşık yarım inç. Bu boşluk ten üzerinde kolayca tespit edilebilir ve dikey olarak delme işleminin yapılması sağlanır. Bundan dolayı bu metot ile hava yolunu açmak diğer normal yöntemlere göre daha basittir. Airfree yeni ve kolay kullanılabilen hava akışını sağlayacak bir adet düz kanülden ve trokara yerleştirilmiş bir adet bistüriden meydana gelmektedir. Eğer doğal nefes yolu tıkalı ise bu malzeme hastanın hızlı, güvenli ve daha rahat nefes almasına olanak sağlar. Her saniyenin önemli olduğu böyle durumlarda büyük avantajlar sağlayan Airfree çok kısa sürede uygulanır. Bu malzemenin diğer yararları ise yüksek başarı oranı ve hastanın daha az zarar görmesidir. Bu malzemenin özel tasarımı sayesinde gırtlak belli bir sınıra kadar delinir ve böylelikle yemek borusuna zarar verilmesi engellenir. Airfree'nin avantajları bir boyun maketi üzerindeki kullanımı sayesinde net olarak görülmektedir. Airfree'yi sağ elinize alınız, doğru yeri tespit edebilmek için sol eliniz ile Adem elmasından gırtlak kemiği aşağı doğru krikoid kıkırdağın üstüne bulunan boşluğa doğru gidiniz. Sol eliniz ile kıkırdağın her iki tarafını kaymasını önlemek amacıyla tutunuz ve trokarın ucunda bulunan bistüri yardımıyla beş milim kesiniz. Tüm gücünüz ile Airfree'yi bu boşluğa doğru itiniz ve bu arada trokarın gırtlağın her iki yanına kaymamasına dikkat ediniz.
Kanülün her iki yanında bulunan tespit kanatlarını boğaza bastırın ve trokarı çıkarınız. Böylelikle solunum torbası kullanılarak hastanın kolay nefes alması sağlanır. Burada önemli olan malzemenin doğru kullanılmasına dikkat etmektir. Kanülün yerleştirilmesi esnasında yeterli basıncı sağlayabilmek için trokarın avuç içinde olması gerekmektedir. Arabada sıkışmış bir insandan bahsetmek gerekirse tek adımda işlem yapabilen Airfree sayesinde böyle bir durumda bile hastanın en kısa zamanda nefes alması sağlanır. Size önerimiz Airfree'nin doğru bir şekilde kullanılabilmek için tüm bu işlemleri öncelikle bir boyun maketinde denemenizdir. Tek bir denemeden sonra bir daha denemeye gerek kalmaksızın Airfree'yi hastalar üzerinde kullanabilme yetisine sahip olabilirsiniz. Airfree'nin gelecekte birçok insanın hayatını kurtarmaya yardımcı olacağından eminiz.